Arkadaşlar hepinize yeni videodan selamlar efendim. Bugün Killcase'deyiz, söyleyemedim. 202 dolarımız var. Ben eskiden bu sitede oynamıştım. 3 tane item vardı, onları sattım. Eskiden satamıyorsunuz arkadaşlar. Ya sponsor ya da para eklemeniz gerekiyor siteye. Evet, videodayız değil mi? Sonra sıkıntı olmasın. Evet, hangi kasadan başlayalım? Burak.
Bekle.
Sendeyim bakalım.
Bak başla lan.
Direkt ya bir tane bıçak kasası açacağım da sonradan. Şunu merak ettim abi. Hep şunu merak etmişimdir. Sadak TM'yi. Bir açtım bakalım. Ne çıkacak? Çıkan itemler benim olacak mı? Onun için de fikrim yok çünkü daha çok konuşmadım o kadar. 5 dolar mı? Bunun 5 dolar mı gibi şansı var mı? Oha, sakla sakla sakla. Güzel skinmiş. Bir tane açtım. Oğlum keşke P90 Smoke çıksa abi. Efsane. Bu ne ya? Aa, bu kalsın.
Onu katladık lan.
Bırak kalsın çünkü sana veririm.
Adam.
Verebilirsem veririm. Abi AP açalım bakalım ne çıkacak. Bize bir şey çıkmaz kardeş falan.
Hadi AWP çıkanı bana versene lan.
Vereceğim.
Adam
Konuşacağım, vereceğim. Elite Build. 6 dolar Elite Build mi olur? Oha, ne oluyor oğlum ya?
bir tane daha aç lan, bir tane daha aç. Bir tane daha gelsin.
Aç aç aç. Aç aç aç. Aç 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 aç. Açtım. Ne çıktı hocam? Mene var ne oğlum? Ha, Elite Build ne? Hocam daha ben bunu satıyorum.
Sat bir daha aç lan.
Seninkini al, senin sana vermeye çalışacağım. Ya videoda eğer hani daha çok konuşacağım. Ben alabilirsem arkadaşlar itemları size de al işte.
Oğlum.
Ya ben bunu istemiyorum. Açıkça söylüyorum.
Sat bir daha aç.
Bir daha hadi bakalım. Ya o çıldırırım var ya şu çıksa. Redline'dır. Yes. 15 dolar. Çıldırıyorum.
Hadi aç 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 bir daha aç lan.
Tamam. Ay, aç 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 aç. Redline güzel gözüküyor.
Konuşamadım lan.
Kalsın kalsın kalsın. Redline kalsın. Boom çıksın. Boom. Abi.
Geçti.
Bir şey diyeyim mi? Ben bu item'ı almak istemiyorum.
Ya satma satma satma.
Sat. Aa, yanlışlıkla sattım. Bir dakika bir dakika. AK var mı burada? Oha, 10 dolar. Çüş. Bak açtım lan.
Aç lan.
Hadi Safer'ime çıkarsa ağlarım buradan.
Zafer Meşal'in.
Akamaro.
Hayır.
Çok güzel. Oğlum bu miskin mükemmel gözüküyor.
Çok bana ver. Çok bana ver.
Veririm. Verebilirsen vereceğim. Söz AK hadi bakalım.
Bütün her şey sende.
Bu ne oğlum? Olsun, kalsın kalsın kalsın.
Bunu da bana verebilirsin lan.
Her boku vereceğim. Sonra bu arada şey açacağım. Premium Open açıyorum. Sonradan şey açacağım. Nice kasa. Oo, bıçak kasası. Hadi.
Onu bıçak kazanır.
Yani. Oğlum 150 dolar değil mi bıçak kasası bak?
70 dolar abi. Satıyorum ha.
Satma sat.
Sattım çünkü daha var bende. Aquaman falan çok var. Evet abicim geldik asıl kasaya.
Ay.
Ay lütfen. Bu arada videoyu kısa mı keserim bir fikrim yok. Açtım ama. Allah Allah, bakamıyorum.
Oğlum bana çekebilirsin.
Bakamıyorum. Ben bakamıyorum. Ben bakamıyorum. 54 dolar kaldı. Bakamıyorum, bakamıyorum. Abi çıktı. Dur dur dur, ne olur dur. Yes yes yes. Bayonet. <laughs> Bayonet çıktı. Çüş. Çıldırıyorum. Oha. Evet. Vallahi arkadaşlar siz olmasanız ben bu itemları alamam. Şimdi Hardened ne abi? Çıkacağını zannetmiyorum abi.
Ay.
Açıkça söylüyorum.
Ay.
Ama açıyorum abi. Şu çok güzel gözüküyor ya, ama fiyatı çok düşük. Hadi. Abi şaka şaka şaka. Abi ne olur?
<laughs>
Ya kalsın, satmıyorum ya.
Dur Batu ben seçeceğim. Yavaş yavaş aşağı in. Aç bakalım. Bir aç bir.
Diggle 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 diggle. Açtım hocam. Hiç aklıma gelmezdi ya. Vallahi arkadaşlar sizin sayenizde bir sürü item Oha!
No.
Oğlum o kadar güzel eşyanın içerisinden bu mu geldi?
Bu ne oğlum ya? Aa, güzel.
Crimson Web ne ya? Hadi. Şaka mı?
Slime.
Bu ne oğlum? Böyle kasa da olmaz ya.
Aynısı lan neredeyse gibi.
Bu ne ya abi ya? Şu anda itemleri çekemiyor olmam lazım. Daha çünkü daha çok konuşmadım. Hatta isterseniz bir gösteririm. Dave abi çık çık lütfen. Oha. Güzel. Ne oluyor oğlum? Ben envanterime gitmek istiyorum.
Oo.
Ne? Ne diyor lan?
Çekemiyor mu?
Dur. Ha daha çok şey yapmam lazım. Bayağı bir şey diyecek. Ama dur bir dakika. İsterseniz gözünüz üzerinde bir çekmeye çalışayım. Sel yok abi. 177 dolar. Oha. Hadi. Bir çalışalım çek. Onun. Bırak, bu gerçek mi?
Çekti mi lan şu an?
Bırak. 107 dolar yalnız bu. Oğlum ben bununla klavye alırım. AK-47 açıyorum. Ya arkadaşlar çekebilecek miyim? Bir fikrim yok. Hani ya çekebil... Aa. Ya ama bıçakları falan vereceklerini hani o kadar zannet.
Sat sat.
Sat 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 böyle böyle AK kullanmam demeyeceğim, çok güzel gözüküyor. Abi bir dakika bir dakika.
Dur.
Oo.
Oo bırak bu ne? O daha çok para mı istesen dur.
Oğlum ya.
<laughs> Neyse şaka, o kadar da değil. Monster ne lan?
Açma.
Açmayacağım.
Zarara gidelim.
Covert. Hadi hocam. Lütfen bana bir Dragon Lore. Ha, tabii geldi şu anda.
Evet.
Gel, ben Dragon Lore'la alırım, bilgisayar alırım. O kadar derece. Ay lütfen Jaguar Jaguar. Abi bu ne ya? Oha! Güzel, çok güzel. Abi Jaguar çok kötü gözüküyordu. Olsun. Bak ne yapacağız biliyor musun? Benim USB skinim çok kötü.
Bir tane de Glock açalım. Glock.
Aynen. Bırak, ne istiyorum söyle.
Ben şu an
Bir kere daha yaptığımızda da o zaman Mehmet'le Burak gelir. Öyle çekeriz.
hayır.
Abi. Burak yalnız bunun olduğuna inanabiliyor musun şu anda? Biz TL sponsorum ya. Oo. M4 O M4. Oo. Bu ne oğlum ya? Açtım ama kötü bir şey çıkarsa harbiden üzülürüm. Üzülmem oğlum. Ben vermedim parayı değil mi kanka?
Kötü bir şey.
Vallahi kanka bir şey de parayı ben ver. <gasps> Kuruş gitti 50 dolar, kuruş gitti 50 dolar. Satma. Güzel gözüküyor.
7 dolar zararda.
50 dolarlık item gitti. AP oley. Çok severim AP'yi. Bir Foboş'umuz isteriz Muhammed şerefine. Aa, Foboş yokmuş burada. Aa varmış, Foboş çıkacak. Aa. Oha!
12.
Çıldırıyorum. Glock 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 Glock'a dal.
Oğlum bunu da katı. İki tane Glock aç.
Çok güzel. Hadi. Bir tane Glock açtı. Bu arada arkadaşlar ben size daha demin şeyi referans linkimi de göstereyim. Değil mi kanka? Kod var.
Aynen.
Onu da göstermezsem olmaz çünkü ana o bir level atlamışım. Arkadaşlar bir level atlayınca ne oluyor? Neyse tamam. Ben bilmiyorsam zaten izleyiciler de bilmez. Ben de niye mal mal konuşuyorsam artık. Ya kanka ne yapacağız? Benim referansdan arkadaşlar videoda aynen. Ben size alttan vereyim. Girip kasa açabilirsiniz. Galiba şu 0.20'lik veya 0.30'luk kasa açarsınız. Tabii ben size eğer itemleri çekebiliyorsam hani ben size Asimov çekilişi bile yaparım ama tabii de çok çok sonra çaktım. Asimov bile yok çünkü elimde. Şimdi abicim ben 1.55'e ne yapacağım? USB var.
Bence bir daha Glock aç.
Aynen aç. Ya Glock'um güzel değil. Bir şey de item geldi mi ya? Steam açayım mı? Ya da açmayayım dur. Bekle videoda Steam açmayalım.
Dursun lan.
Güzel gözüküyor dursun. Abi ben bir şey satmak... Bak kötü gözüken bir tane şeye satalım.
Yok.
Kötü gözüken şey yok.
Bu.
Sense. Bir dakika.
Zaten
Ha çok dur bekle şu anda itemleri çekiyorum.
Aa geldi mi item?
Oha!
Oğlum 107 dolar nasıl gelsin?
Aç aç.
Konuşmadım ki. Bir dakika, adamlar sahipleri konuşuyor. Gelmedi gelmedi, hayır gelmedi ki, gelmedi ki. Ha o zaman konuşuruz. Sıkıntı yok. Hocam Akep dedin ama. Demek ki siteyle sıkıntı var. Akep dedi. Siteye gidiyor, sıkıntı olabilir. Hocam ya ne yapacağız ya? Daha çok isteyeyim para. İsteyemem ki. Ne ara? Dur. İsterseniz isterim. Bakayım bir daha çok isteyebiliyorsam. Aa, gidip isteyeyim. İsteyemiyorum ya. Nasıl isteyeceğim? Ya istemem şimdi, videoda istemek çok saçma olur ve kötü olur. Son bir kere 0.5'lik kazan. Kanka ben şeyi satıyorum. Neyse Christmas Web'i satıyorum 1 dolar. Bu arada o bıçak harbiden güzeldi yani. O rainbow güzel. Açacağım. Bundan sonra bir video daha çek.
Para bir satam.
Bırak bundan sonra bir video daha. Bu video daha çekelim mi istiyorsan? Yine o dur. Şimdi satarsam çekeriz aynen.
Çekelim.
0.30'luk. O bu ne oğlum? Bütün dünya var lan burada. Bu ne lan Burak?
Bilmiyorum da.
Kanka böyle skin de satıp bir daha açabilir miyim? Nice. Hadi bakalım. Arkadaşlar hiç hayal etmemiştim ya böyle bir siteyle sponsor olup da kasa açacağımı. Teşekkür ederim size. De kardeşim böyle bak güzel gözüküyor bak. Gözükmesi güzel. Ama fiyat 0.09. Arkadaşlar ben bu kasayı şeyi satıp sakız almaya gidiyorum falan. Oha. Burak.
Oğlum bana rekabetten 30 düştü lan.
Burak'a bir bıçak açıyoruz şaka. O kadar da. 101 dolar mı var burada? Ha, bir şeyi çektim ya. Bayonet. Ama gelmedi abi. Daha gelmedi. O zaman da biz şöyle yapayım arkadaşlar. Ben hemen şunların hepsini çekeyim. Aa sattım. <gasps> Abi gitti 12 dolarlık AWP ya. O yanlışlıkla sattım. Tamam bak şunu sen diyeyim. Bunların hepsini şimdi şey yapayım ki. Arkadaşlar. Hepsini bunlar gelsin. Envantere. Burak Reis. 12 dolar kaldı. Yanlışlıkla sattım, sana ne açayım? Burak sana ne açayım? Söyle bakayım.
Gel abi kaç lan.
Hadi bakalım. Bak bu isterse Dragon Lore çıksın.
Abi.
Bu Burak için abi. İtemi çekebilirsem büyük ihtimalle çekebilirim. Niye çekemeyeyim? Burak'a Trade'den, Steam'den item'ı veriyorum. Çıkarsa. Ne çıkarsa. Ne çıkarsa. Bu arada Dragon Lore çıkarsa o kadar.
Belli gibi rakam.
Ha.
Tamam veriyorum, ne diyeyim. İşte bak istiyorsan satıp sana tekrar açarım.
Tamam mı? Elit bu yıl iyidir lan dur.
Tamam dursun ama sen de
Ama sen bilirsin.
aldım abi. Bu da senin işin lan. Ben zaten kendimi alırım bir gün. Fobor çıktı, Fobor çıktı. Abi Fobor çıksaydı ya. Abi ya of. Bunu sat ya, bunu sat ya. Kaç tane build'imiz olacak?
Aynen.
10 tane build'imiz oldu ya. Ne çık çık çık. Abi güzel de. Ya böyle bir şey çıkamaz mı ya? Asimov istiyorum ben ya. Ya bırak, ben Asimov istiyorum. Ya ben Asimov alacağım. Hayır hayır, ben Asimov.
Bak
Ben Asimov alacağım.
hadi oğlum çıksın ya.
Ama yeter ha. İstemiyorum abi, yeter. Zaten alacağım envanterime. Niye bu kadar beni rahatsız ediyorsunuz?
Abi yalnız katlıyoruz yavaş yavaş.
He, güzel katlıyoruz kardeşim benim.
Mükemmel.
Şu çıksın. <laughs> Dur dur ne olur. Oo, çok güzel gözüküyor. Tamam tamam kalsın. Çekerim çekerim onu. AK AK AK. O Fate lan, Fate lan. Kanka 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 kanka. Allah'ım ne olur Fate kasasından Karambit Marble Fade istiyorum. Hadi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İmkansız değil. Eğer çıkarsa. Oğlum bu ne lan? Kalsın kalsın diyeceğim de M4 de aynı. Kendi skill'i yine aynı yani. Aa ne oldu? Açamıyorum abi. Ya ayıptır ya.
Bir tane bir şey satalım bence.
Abi sat sat ya. Bak hepsini satarım falan. O kadar da değil de. Şunu çekeyim. Bunu çekiyorum abi. Şunu da çekeyim. Güzel gözüküyor.
Oğlum Aquamarine'i de çek.
Çekeyim mi onu? Nerede ki Aquaman?
İn aşağı. Bak da oğlum burada ya.
Oley ne güzel gözüküyor lan.
Tam.
Oğlum bunu sana atacağım biliyorsun değil mi?
Aynen.
Bunu sat abi. Aa pardon. Sat, niye sat? Güzel gözükmüyordu ama olsun. Alırım abi. Alırım.
Bak oğlum iyi iyi.
Aynen. Abi şu avuk şöyle mi bak.
Şuna baksana bir gelmiş.
Steam'e bakayım. Konuşacağım zaten. Geldi mi gelmedi mi? Takas teklifleri ha. Daha gelmedi mi abi? Abi ben istiyorsanız uyuyayım. Uyanayım öyle anca gelir yani. Bu ne hocam ya? Eşek sürüsüyle mi gönderiyorsunuz bana itemları? N9 N9 değil lan. M4 A1S Breakwater. Güzel de. Of. Satıp bir şey açasım mı?
Abi ben bunları açıyorum. Krasfiyet. Kartal ne lan? Bu ne oğlum? Bir şey diyeyim, bu AK'nin aynısı mı?
Birazcık şeyler var, değişiklik var. Çok az var.
Bunu da Muhammed'e veririm artık. Şunu da şey için açıyorum. Çakır için açıyorum hadi. Şu an onlar içeride değil. Onlar da gece çekeriz. Oha. Bari bu videoyu direkt atayım ki. Ne lan? Oğlum ya yeter artık. Bana böyle skinler yollamayın. Çünkü güzel gözüküyor. Okey ama istemiyorum. Kanka bunu senin için açıyorum. <laughs> Hot Rod. Lütfen artık güzel bir şey çıksın. Abi yeter ama ya. 1 dolarlık. Hadi artık bak şeyi çıkarıp videoyu kapatacağım. 16 dakika oldu. Hayır açamıyorum. Bırak.
Aa, bilmez miyim? Dolar.
Aynen. What? Abi ben niye para ödeyeyim? Neyse hadi bakalım. Bu ne? Ha arkadaşlar buradan para ödüyorsunuz ama yani bilmiyorum, ödeyin mi ödemeyin size kalmış arkadaşlar. Ben olsam bilmiyorum. Yani isterseniz ödeyin, istemezseniz ödemeyin yani para. Ama yani bence girin benim kodumla oynayın değil mi Burak?
Batu da kazan.
<laughs> Ben de kazanacağım. Ya öyle yapmayın ya. Girin yine de. Buradan mı? Ha, buradan bu başka bir şey arkadaşlar. Bu support destek. Ben şu anda item'den o akep. Yalnız akep akep diyor, hala itemlerimi yollamadın ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize hoşçakalın. Bir dahaki videolarda şunu açmak dileğiyle. Gördüğünüz üzere bırak.
Aynen.
Hem de iki tane açmak dileğiyle. Tabii ki de bu imkansız değil. Görüşürüz. Eğer video böyle bir güzel izlenme, güzel like gelirse belki ya da bir kere daha, ya bu videonun sonra tekrar sponsor göndereceğim. Direkt video çekeriz belki bir tane daha. Görüşürüz. Kendinize hoşçakalın. Bay bay. Direkt buradan kapatacağım abi. Sıkıntı olmasın.